Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ablamın yüzünü gösteriyorum çünkü 52 aboneye ulaştı ve bayağı izlenme aldı. O zaman hiç konuşmadan bugün ablamı gösteriyorum yani. Birinin yüzünü görüyorsunuz arkadaşlar. Kardeşimin yüzünü görüyorsunuz 52 abone olduğu için. Siz de abone olup böyle beni 52 abone bir de 1000 izlenme yaparsanız eğer ben de gerçek yüzümü göstereceğim. O zaman şimdi hiç konuşmadan ablamın yüzünü gösteriyorum. Arkadaşlar bakın, geri sayım yapın. Ondan geriye sayın. 10, 9, 2, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ve bakın ekran açılıyor. Ekran açılıyor, ayaklar gözüküyor ve ablam bu.
Merhaba arkadaşlar.
Ne demek istiyorsun?
Benim yüzümü görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet abla, ne demek istiyorsun kendine? Şu anda ne demek istiyorsun arkadaşlarımıza burada?
Arkadaşlar beni beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olun ve yoruma çok güzel bir isim yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın, aşık oldunuz mu?
Şu an aşık olmuşlar olmalı Cino.
Yani arkadaşlar yani yorumlara bence gayet güzel yazın arkadaşlar, güzel diyorsanız. Kötü diyorsanız da videoyu paylaşın. Ve yorumlara dislike atın. Nasıl? Abla hadi bir şeyler de böyle.
Evet arkadaşlar, ben çok güzel biriyim. Burası bizim evimiz arkadaşlar.
Evet. Evimizi yok. Evimizi 75 abonede göstereceğiz. Şu anda az gözüküyor.
Evet arkadaşlar, 1000 like atarsanız kardeşimin yüzünü de göstereceğiz.
1000 değil. 1000 like değil. Ben 52 abone olalım biz. Ben kendi yüzümde.
Evet, 52 abone. Bu harika bir fikir Cino. Eğer 52 like atarsanız bir de ay 52 like diyorum. 52 like değil mi?
Evet. Ay hayır. Abone.
52 abone. Eğer 52 abone